Öksürüyorum.
Hı hı.
Bir de karnım ağrıyor. Bir de böyle buralarım buralarım ağrıyor.
Hı hı.
Neyim var?
Has, çok hastasınız gerek.
Neyim var? Ölecek miyim doktor hanım?
Hı hı.
Neyim var?
Has, sadece hastasınız.
Tamam, ne, ne olmuşum? Niçin hasta olmuşum?
Öksürük için yani grip.
Krem.
Hı?
E ne yapmam lazım?
Şu, terlemeyeceksiniz yani. Çok kapaltısınız, çıkmayacaksınız.
Anladım. İğne olmam lazım mı? Ben iğneden çok korkuyorum.
Ama sen büyüksün ya. Tamamsın sen.
Ama ben hastayım. Sen doktorsun ya. Ben hastayım. Hastayım. Büyük olabilirim ama korkuyorum iğneden doktor hanım.
İğne yok, iğne atılmayacak gerçekten.
Yaşasın.
Evet.